Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Temu'dan aldığımız çeviri cihazımızı tanıtacağım. yüz otuz yedi dilde çevirme yapıyor. on iki Mayıs'ta sipariş verdik. yirmi üç Mayıs'ta elimize ulaştı. üç yüz doksan sekiz lira ya sipariş verdik. Vergisiyle birlikte yedi yüz doksan altı liraya geldi. Arkadaşlar, bu şöyle içerisinde çeviri cihazımız bu şekilde. Açamadık. Açma, kapama, ses açma, kapama, basamağı çevirme işlemi yapıyor. Bunu kullanmak için ilk önce One, One Click uygulaması var. Onu internetten indiriyoruz. Bu çevirici cihazı. Sonra fotoğraf çevirici var. Bluetooth'la çevirici var. Yani bunu kullanmak için internet olması gerekiyor. Yani yurt dışında interneti nerede bulacağım falan derseniz havaalanlarında, caddelerde, her yerde serbest internet var. Yani hattınızı da açtırmanıza bile gerek yok bence. Şimdi nasıl çalıştığını kısaca göstereyim hemen. Burada İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce hangi dilde konuşacaksak onu işaretliyoruz. Hemen karşıda şöyle dilleri göstereyim. Korece, Fransızca, Rusça, Arapça. Hangi ülkeye gideceksiniz? Burada şey var. Kullanmak istiyorsanız onu işaretliyorsunuz. Buradan hedef dil diyor. Uçak saat kaçta hareket edecek?
What time will the plane leave?
Eyfel Kulesi'ne çıkmak ne kadar?
How much is it to climb the Eiffel Tower?
Mesleğiniz nedir?
What is your profession?
En çok yapmak istediğiniz şey nedir?
What do you want to do most?
Böyle siz konuşuyorsunuz, direkt çeviriyor zaten. Sonra karşı taraf konuşurken de Where are you come from?
Nereden geldin sen?
What is your job?
İşin nedir?
What time is it?
Saat kaç?
İki kişilik odanız var mı?
Do you have a room for two?
En ünlü hamburger, hamburgerci nerede?
Where's the hamburger in front of me?
Bir tabak spagetti istiyorum.
I'd like a plate of spaghetti.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çeviri yapıyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Şimdilik bu kadar.